Gelecek sürpriz. Vur bakalım birbirine.
Kamil, nereye geldik biz? Ne kadar da kalabalık.
Ne kadar ışıltılı ve süslü bir yer burası. Tam da aradığımız gibi.
Aradığımız gibi mi?
Evet, aradığımız gibi. Kalabalığa bak Hayri. Konserimizi izlemeye gelmiş seyirci.
Vay, evet ya. Ne kadar meşhur olmuşum gördün mü Kamil? Hepsi beni dinlemeye gelmiş.
Olur mu öyle şey Hayri? Beni dinlemeye gelmişler.
Ahayt! Beni dinlemeye gelmişler Kamil Efendi.
Tartışmayın, hepimizi dinlemeye geldiler. Çünkü biz bir grubuz ve ilk konserimizi dinleyecekler.
Haklısın Mert.
Bir, iki,
Üç. Vokal Rafadan.
Rafadan Vokal. He? Aynı anda söylersek olmaz ki.
Hı, bulduğunuz isimler de isim olsa bari.
Senin daha iyi bir fikrin var galiba.
Var tabii. Hayri ve yanındakiler.
Yok artık.
Hayri ve öbürleri.
Hayri.
Diğerleri.
Hı hı.
Ha, ha buldum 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 bak bak bak. Hayri ve yeğenleri.
Yeğenleri mi? Kimmiş senin yeğenin?
E ben sizden en az iki ay büyüğüm. Yeğenim sayılırsınız.
Bir kere grubun adı niye Hayri ile başlasın?
E çünkü grubun vokalisti benim. Şarkıları ben söyleyeceğim.
Sen. Şarkı.
Evet, ne var? Ben istersem bülbül gibi şakırım. Bak dinle, dinle ve öğren. Haydi dinle bak şimdi on numara sesimi, benim harika cevherimi.
Şimdi herkes, herkes kulaklarını kapatsın.
Sen hayretle bakarken, Hayri neymiş derken, herkesi mest edecek.
Kapat kulakları, kapat kapat. Herkes kulaklarını kapatıyor.
Hayri söylüyor şimdi, sesi kötü diyen kimdi? Çıksın karşıma görsün sesimi.
Dinleyen gülüyor, hem duygulanıyor. Başka ne denir ki Kamil Efendi? Haydi dinle bak şimdi on numara sesini, benim harika cevherimi. Sen hayretle bakarken, ay meyniş derken herkesi mest edecek.
Aman camlar kırılacak.
Hayri söylüyor şimdi, sesi kötü diyen kimdi? Çıksın karşıma görsün sesimi. Dinleyen gülüyor, hem duygulanıyor. Başka ne denir ki Kamil Efendi?
Şimdi herkes kulaklarını kapatsın.
Haydi dinle bak şimdi.
Hayri'ye küçük bir şaka yapalım. Kapat kulaklarını.
Hayri, şarkın bitti mi?
Bitti. Ama isterseniz bir tane daha söyleyebilirim.
Aman aman, lütfen.
Aman kalsın.
Yeterince kulaklarımızın pasını sildin.
Kadife sesimle değil mi?
Herkes oturuyor. Otur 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 bakalım hadi.
Baksanıza herkes mest olmuş.
Mest mi? Hayri, sayende ülkedeki uyuyan bütün bebekler uyandı.
Hadi canım oradan. Çok iyi biliyorsan sen söyle.
Söyleyeyim, sen de dinle. Evet sevgili seyirciler, büyük alkışlarınızla Kamil!
Haydi bakalım. Sırada Kamil'in şarkısı var.
Geldim yine mahalleye, baktım etrafa, baktım etrafa.
Kamil'e de bir şaka yapacağız. Şimdi herkes esnemeye başlasın bakalım. Herkes.
Hayri hemen çağırdı top oynamaya. Basri amca yanlışlıkla girdi sahaya, girdi sahaya. Hayri'nin şut geliverdi tam kafasına.
Şimdi herkes gözlerini kapatıyor. Kapat bakalım gözleri.
Aman ayrı daha iyi söyler.
Ne ettin Hayri, ne yaptın Hayri?
Ne yaptın bize?
Kapat kapat kapat.
Bizi artık Basri amca affetmez gayrı.
Evet, kablolara, hoparlörlere dikkat ediyoruz.
Hey!
Çocuklar, oralara geçmiyoruz.
Arkadaşlar! Ne oldu?
Alkış yok.
Niye uyudunuz?
<laughs>
Kamil, biraz önce ben ülkedeki bütün bebekleri uyandırmıştım ya.
Evet.
Sayende şimdi hepsi geri uyudu.
Değil mi?
Evet. Arkadaşlar sanırım küçük bir sorun var. Rafadan Tayfa kendine solist arıyor değil mi? Öne gelmiyoruz. Çocuklar. Şşt, otur oraya. Oraya otur. Ön tarafa geçmiyoruz. Oraya otur, arka tarafa. Oraya otur. Hadi bakalım. Kimse yerinden kalkmıyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Harika. Herkes olduğu yere otursun bakalım. Rafadan Tayfa kendine solist arıyor değil mi? Ama bir türlü karar veremediler. Sizce bu grubun solisti Kamil mi olmalı, Hayri mi olmalı? Hadi bakalım. Kamil diyen var, Hayri diyen var. O zaman şöyle yapacağız. Sizler jüri olacaksınız, kazananı belirleyeceksiniz. Nasıl yapacağız bunu? Alkışlarla belirleyeceğiz. Onların birbirlerine yazmış olduğu bir şarkı var, onu dinleyeceğiz. En güzel kim söyleyip dans ederse grubun solistini onu yapacağız. O zaman eller yukarıda. Kaldır elleri yukarıya. Haydi bakalım gelsin Hayri ve Kamil'in şarkıları. Vur bakalım birbirine. Yerimizden kalkmıyoruz.